Sövemiyorum bile bak. Kendrick bir sus amına koyayım.
A T C. Akıllı verme oğlum Yakup Baba'ya.
Aşkım söv söv sövünce açılıyor ses.
Boş beleş konuşuyorsun ha sadece. Biri gelmiş Yakup Baba'ya akıl veriyor. Çoluk çocuk. on yaşında akıl veriyor işte. Ya bedava araya ya.
Diyar diyar ben de yar sen diyar yar ya.
Yani vallahi bedava. on yaşındaki adam bana akıl veriyor ya. Görüyor musun? on yaşında velet Yakup Baba'ya akıl veriyor. Gel buradan yak. Bak eyvallah Yiğit. Yakup Reis ürünler yüzde yüz yerli malı. Aha. Bu gerçek mi? Bu gerçek lan. yirmi tane alacak. Kral bardaklar çok güzel duruyor. Yakından bir gösterip tanıtır mısın? yirmi tane alacağım. Tamamdır. Hangi bardağı? Vallahi güzel. Ama beş yüz lira tanesi. Dur gösteriyorum. Şimdi benim bardaklarımı gösteriyorum. Bu birinci modelim. beş model vardı. dört tane kaldı. Bak bu benim modelim. Arkalı, önlü. İkinci modelim. Bu da
Bu sanırım Murat abi G F'den Business Idea. Business one on one, one on one almış abi Murat abi G F'den.
kendi tasarımım.
Kesmiş nasıl neyi anla yazanı da göremiyoruz.
Bu üçüncü modelim. Yani bunlar yok satıyor. Bu dördüncü modelim. Bu da gayet güzel tasarım. Oh. Yeah. Very nice.
Başka var mı baba? Bir de yirmi üç Nisan özel kupalar hazırladım. yirmi üç Nisan geliyor. Kendi tasarımımdır. Kargo dahil beş yüz lira. Yani bedavadan satıyorum. Bu da Kemalistlere özel. Gerçek Kemalistlere veriyorum. Kendi tasarımımdır. Başka yerde yok. Kargo dahil beş yüz lira. Kaç tane? Şimdi hangisini istiyorsun?
Girişimci ya.
Ya yalan söyleme, ne Paint lan. Photoshop'tan yapıyorum, yalancı.
Photoshop'tan yapıyor, Paint değil.
Paint'miş. Paint mi kalmış? Photoshop'ta yapıyorum. Çoluk çocuk. yirmi tane karışık. yirmi tane yok ki baba şimdi. Ne yirmisi ya? yirmi tane yok elimde.
Azar yedik. Bak azar yedik, azar yedik.
Toplam iki, dört, altı, sekiz,
Azar patlattı.
on iki tane var hepsi.
Kızdı bize amına koyayım.
on iki tane var. Tamamdır. O zaman Instagram'dan yazıyorum. Kaç liradan alacaksın? iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane var. on üç.
Şirkete faturalandırmam lazım dedim bak şimdi.
beş yüzden veririm baba. Yabancı değilsin sen.
Zaten burada beş yüz yazıyor abi. Geçen hafta üç yüzmüş bu arada. Zaten burada beş yüz yazıyor. İndirim yaptım, triplerini kes. Rollenmeye bak. Bağırttı amına koyayım.
beş yüzden veririm.
S.
Yani yabancı değilsin. beş yüz tamamdır.
Bak fatura nasıl yok diyorum bak.
Oo, tamam baba ya. Ayıp yaptın ya.
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Instagram'dan yaz, yollayalım baba. Kargo dahil bir de.
Şirkete gider göstereceğim diyecektim. Anlamaz diye sildim.
<laughs>
Ha.
Yani kargo dahil bir de.
Ya Rabbi. Gösteriyoruz. Böyle yapıyor. Canın sağ olsun kardeşim. Tamam. Canın sağ olsun.
Malları ışıklandırmış ama.
Hem gösteriyoruz hem böyle yapıyor.
Atatürk tasarımı çok iyiydi aslında yani onu.